Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Biliyorsunuz ki ilk olarak açık alan komutanlarını paylaşmıştık. Sonra e, toplu saldırıda en iyi komutanlar neler, bunları paylaşmıştık. Bunları geçmişteki videolardan bakabilirsiniz. Kaçıranlar varsa bugünkü videomuzda da e, garnizon komutanlarını anlatacağız arkadaşlar. En iyi garnizon komutanları kimler? E, bunlardan bahsedeceğiz. Gene okçu, piyade ve atlı şeklinde gideceğiz. E, neleri insanlar en azından kafalarındaki soru işaretlerini kaldıracağız. Neden en iyiler? Skill'lerini inceleyeceğiz. Oradan yürüyeceğiz veya yetenek ağaçları e, bende mevcut olanları da ben sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak okçudan giriş yapacağım arkadaşlar. Okçunun en iyi garnizon komutanı ne diye sorarsanız direkt şüphesiz ben size Artemisia derim arkadaşlar.
Είμαι η Βασίλισσα της Καρύας.
Artemis e, neden en iyisi? Çünkü Artemis gelene kadar normalde e, Yiseong'tu. Yiseong e, kullanılırdı genelde. Ama Artemis geldikten sonra okçuda e, komple kapattı olayı. Yani okçu, garnizon ve savunma komutanı zaten arkadaşlar. Adı da üstünde garnizon komutanı. E, bu şu şunu söyleyeceğim Artemis'le ilgili. Neden peki Artemis en iyisi şu anda okçuda? İlk skill'i zaten güzel bir e, skill arkadaşlar. Güzel hasar vuruyor. bin sekiz yüz hasar vuruyor ve üç kişiye kadar vurabiliyor. Bu e, artısı nedir garnizonda? Mesela garnizonda savunma yaparken sizi gelip e, mesela Osiris maçlarında falan olsun veya şehrinizi sıfırlamak isterlerse en kötü üç hedefe birden siz vurabileceksiniz anlamına geliyor. Bir tane tek top saldırıda herhangi bir sıkıntı yok ama burada mesela yüzde on beş azalma gibi bir şey yok Artemis'in. Öyle bir avantajı var. Mesela e, burada da sadece kendine üç yüz vuruyorsunuz. Yani kendine üç yüz hasar vuruyorsun ama karşı tarafa bin sekiz yüz vuruyorsun. Herhangi bir işte üç hedefe vurduğun yüzde on beş azalma gibi bir şey de yok bunun. Yani herkese bin sekiz yüz vuruyorsun üç hedefe de vursan. O yanı çok güzel arkadaşlar. Onun için e, ilk skill'i direktmen sizi bir sıfır öne geçiriyor. İkinci skill zaten direktmen savunma ve sağlık. Yani iki, ikisi de, de defansif özelliklerinizi arttıran şeyler. Hem savunmayı yirmi hem sağlığı yirmi. Toplamda size kırk stat veriyor arkadaşlar. Az değil yani. Topla, topladığınız zaman kırk stat alıyorsunuz buradan. Az buz değil. Ve bu da defansif yönünüzü güçlendiriyor. Savunma ve sağlık. Savunma ve sağlık birbirine çok bağlı şeyler. Ee, sağlığınız ne kadar iyi olursa olsun savunmanız düşükse bir anlamı yok. Ee, yani önemli olan ilk başta savunma. Savunma önde geliyor. Yani savunmanız yüksek olacak. Savunmanız yüksek olduktan sonra sağlığınız da yüksekse çok sağlam olursunuz arkadaşlar. O yüzden burada Artemis hem yirmi savunma alıyor hem yirmi sağlık alıyor. O yüzden güçlü. Gelelim üçüncü skilline. üçüncü skill arkadaşlar bu komutan diyor. Bakın kendi şehrini veya yani herhangi bir garnizon komutanı iken, bayraktır şeyde herhangi bir yerdeyken e, a, gelen tüm saldırılardan yüzde on daha az hasar e, verir diyor. Yani aldığı e, tüm saldırılarda yüzde on az hasar alıyor. Ve aynı zamanda diyor Ee, garnizon kıtalarının normal saldırı yüzde on ihtimalle bir saniye boyunca silahsız bırakır. Şimdi burada mesela bir saniye silahsız bırakmak demek e, yani onda on, on saldırıda bir ihtimal var ama yani e, bu kadar düşük gözükse de iyi bir özellik. Neden? E, arkadaşlar yüz, yani insanlar şu geliyor ya, bir saniye silahsız bırakacak ne önemi var diyebilirsiniz ama e, bu bir saniye size vuramaması demek karşının hem vurduğunda kazandığı öfke, mesela öfke kazanıyor komutanlar biliyorsunuz vurdukça. Onda bir geri düşüyor ister istemez. Artı size bir tane saldırısı boş çıkıyor. Siz bir saldırı öne geçiyorsunuz. Siz o ara öfkenizi kazanmış oluyorsunuz. Hani örnek verecek olursak buradan yürürsek. Burada Artemis direktmen o aslında düşündüğümüz şey o öfke olayı. Yani öfke kazanma olayı. Çünkü e, karşıdaki komutan vurdukça öfkesi dolar. Vurmayan bir komutanın öfkesi dolamaz. O yüzden e, burada Artemis öne geçiyor arkadaşlar. Öfke konusunda. Ve burada normal saldırı hasar düşüşü de yüzde on da oradan kazanıyor. Bu da az bir şey değil. yüzde on e, mesela adam size on K vuracağına dokuz K vuruyor. Direkt orada bir K'sını kırıyorsunuz. O da güzel bir özellik. Ee, gelelim dördüncü özelliğine. Burada arkadaşlar gene güzel bir özelliği var. Yani yüzde seksen düzeyine ulaştığında öfkesi, öfke göstergesi. Yani biliyorsunuz ki bindir genelde. Edward'da bir istisna var. Edward haricindeki bindir. Yani sekiz yüzlere geldiğinde öfke yüzde elli ihtimalle komutan kendi kanalını üç saniye boyunca susturur. Bu ne demek? Skill atamamak. Yani üç saniye boyunca skill atamıyorsunuz. Aynı zamanda onlar beş saniye boyunca yüzde elli e, hasar artışı sağlar. Hasar artışı sağlar dediği şu oluyor arkadaşlar. Saldırı artışı farklıdır. Saldırı demek karşı tarafın savunmasıyla denk giden şeydir. Ama hasar artışı şudur. Siz on K vuruyorsanız karşı on beş K vurmaya başlarsınız. Ama yüzde elli saldırı artışı olursa on beş K'dan az vurursunuz. Çünkü o karşı saldırı arttığı zaman karşının savunmasıyla e, orantılı şekilde artıyor. Yani karşının savunması yüksekse mesela yüzde elli artış gidip de on K vururken on beş K vurmazsınız. on üç falan vurursunuz misal hani. Ama burada hasar artışı düz vuruşları direktmen yükseltiyor. O yüzden arkadaşlar e, buradaki hasar artışı güzel. E, üç saniye susturmayı da şöyle diyebiliriz. Edward'da falan kullanıldığı zaman ki şu anda Edward Artemis toplu saldırı eğer açacaksanız toplu saldırıda bile kullanabiliyor Artemis. Edward Artemis kullanılıyor. Garnizondayken de e, Artemis Yisong tarzı e, ikililer var. Artemis Wu Zetian, Artemis işte Theodora gibi ikililer var. Bunlarla kullanılıyor ve muazzam bir komutan. Hasar artışı da sağlıyor. Burada üç saniye susturması çok önemli değil. Buradaki çünkü beş saniye boyunca aldığınız yüzde elli hasar artışı onu her türlü telafi ediyor arkadaşlar. Gelelim. Yani bu da en güzel ekspertiz skill'lerinden biri diyebilirim Artemis'in skill'ine. Normal saldırı yüzde on ihtimalle her e, saniye başına ek hasar dört yüz vuruyor. üç saniye boyunca yüzde on beş ek beceri hasar vermesine neden ama karşı e, tarafa yüzde on beş beceri hasarı ver, verdiriyor üç saniye. Ama siz burada toplamda bin iki yüz zaten beceri hasarı vuruyorsunuz arkadaşlar. Yani o üç saniye boyunca yüzde on beş ek beceri hasarı vermeniz çok önemli değil burada onun için. üç saniye boyunca adama. Ki o adamın at, beceri attığı zamana denk gelecek mi gelmeyecek mi yani onun için Artemis burada Gene her türlü karlı çıkıyor arkadaşlar. Ee, yani buradaki maksat şu. Siz yüzde on ihtimalle e, dört yüz dört yüz üç saniye boyunca hasar vurma kazanıyorsunuz. Toplamda bin iki yüz hasar atıyorsunuz. Karşı tarafta o üç saniye boyunca siz bu hasarı atarken yüzde on beş beceri hasarı, e, ek beceri hasarı kazanıyor. Ek beceri hasarı da e, biliyorsunuz ki ekstradan e, eğer bir ek becerisi varsa, ek beceri hasarı varsa ona ekliyor. Yani düz düz beceri hasarını eklemiyor. Burada bak ek beceri diyor çünkü. Onun için arkadaşlar burada öyle bir olay var. Ee, yani çok ek beceri olan komutanlar da çok fazla olmuyor. Mesela Ramses'e işte mesela Ramses sekiz yüz sekiz yüz vurduğu için e, mesela ona katkı sağlar. Ama o, ta, o tarz komutanlar da gene Artemis'i geçemiyor. Yani Artemis bayağı sağlam bir garnizon komutanı okçu için. Ve yetenek ağacına geçeceğim. Çok da hani e, takılı kalmak istemiyorum. Okçu olduğum için e, sevdiğim bir komutan. Çok da üzerinde durmayalım. Böyle bir yetenek ağacım var arkadaşlar. Burada ben garnizon üzerine bir yetenek ağacı yaptım. Açık alanda da aynı şekilde iş yapabiliyor fakat garnizonda bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Yani kendi şehrinizden çok bayraklarda falan da güzel iş yapıyor. Bu şekilde kullanılabilir. Daha farklı yetenek ağaçları da vardır ama ben bu şekilde kullanarak baya baya iyi dönüşler alıyorum komutandan. Şimdi gelelim piyadeye arkadaşlar. Şu anda piyadede e, garnizon komutanı olarak e, bir zamanlar Konstantin'di. Konstantin bence en iyi garnizon komutanı. Fakat, fakat diyorum Zenobia çıkana kadar. Şu andaki en iyi piyade garnizon komutanı Zenobia arkadaşlar. Bunun tartışması bile yok yani. Zenobia direktmen en iyi piyade garnizon komutanı. Neden derseniz e, nedenini birçok e, videolarda falan görebilirsiniz. Atilla Takeda'yı Zenobia'yı tek başına koyuyorsunuz. Hiç yanına komutan bile koymuyorsunuz. Tek başına koyuyorsunuz. Atilla Takeda geçemiyor. <laughs> Yani öyle bir komutan. E, bilmiyorum nerf yer mi, güçsüzleştirir mi ama yani burada güçlü yapanlardan biri X-Skill tabii ki. Ee, burada sadece kendine değil etrafındaki ordulara da destek oluyor. Ee, ve komutanın gene en güzel yanlarından bir piyade garnizon destek. Aynı şekilde Konstantin de böyle. Ee, buradaki destek olayı çok sizi güçlü yapıyor arkadaşlar. Sürekli skill atmanızı sağlıyor falan. Burada zaten e, gördüğünüz gibi e, iki saniye boyunca kırk, yüzde kırk sağlık bonus kazanmanız var. Artı kendinize can basmanız var. Ee, yani etrafındaki orduları iyileştirmesi var. Yani ilk skill'i baya, bayağı muazzam bir skill. İkinci skill'ine geldiğimizde normal saldırı hasar düşüşü, normal saldırı hasar bonusu alıyor. Hem burada saldırı düşüşü on beş kazanıyorsunuz hem de on beş saldırı veriyorsunuz karşıya. Burada bir denge var. Ee, onun için güzel bir skill arkadaşlar. Yani burada garnizon, garnizondayken geçerli. <clears throat> Şimdi gelelim üçüncü skill'ine. Üçüncü skill'de piyade sağlığı bonusu yüzde yirmi, piyade saldırı bonusu yüzde yirmi, seferberlik ordularına verilen hasar artışı da yüzde on. Burada gene mükemmel muazzam bir skill görüyoruz. Burada sağlık bonusu kazanıyor. Savunma şeyi yok fakat Saldırı kazanıyor. Gene bu dengeli bir skill. Sağlık de-, defansa yönelik. Gene saldırıya yönelik bir yirmi stat. Artı bakın statları vermiş. Toplamda kırk stat vermiş size. Bir de yanına yüz, yani garnizonsanız yani karşıdan gelen toplu saldırıda yüzde on fazladan hasar verme var. Zaten şurada bir hasar bonusunuz var. Bir de burada hasar bonusunuz geliyor. Muazzam bir hasar artışı. Zaten burada saldırı bonusu veriyor size. Onun için karşıyı bayağı zorluyor. Burada arkadaşlar gene bu komutan şehirlerde ve, e, yani gene garnizonken önderlik ettiği kıtalar saldırı yüzde on ihtimalle hedefe üç saniye boyunca saniye başına ek hasar uygular. Aynı e, şeyin skill'i gibi işte Artemis skill'ine benziyor. Ama burada altı yüz vuruyorsunuz. E, altı yüz altı yüzden toplamda size bin sekiz yüz hasar çıkartıyor. Bu becerinin e, saniye başına hasar etkisi her beş saniyede bir tetiklenebilir demiş. Yani gene muazzam bir skill. Ya bin sekiz yüze kadar hasar vuruyorsunuz ama beş saniyede bir tetikleniyor diyor. Çok zaten şey yok. üç saniye sürecek. Hadi iki saniyede atamıyorsun. Gene bir daha tetikleme şansı var. Yani burada saldırılarınız güzel. Ee, ilk skilliniz defansif bir skill. Can basıyor. Dördüncü skilliniz atak skill'i. Yani e, Zenobia'yı öyle bir yapmışlar ki hem atağı hem defansı çok dengeli. Onun için güzel bu garnizon komutanı arkadaşlar. Sadece defans kuvvetli değil. Sadece saldırısı kuvvetli değil. Çok dengeli bir komutan. Onun için. Yani burada gene ekspertizi de e, yani gördüğünüz üzere ilk skillini güçlendiriyor. Burada artan işte e, etraftaki orduları falan iyileştirmesi bir de onlara e, sağlık veriyor. Sadece şurada e, yüzde elli arttırmış sağlık iki saniyeliğine yüzde elli altmışa yüzde otuz arttırmış hasar kazanır. İyileştirdiği kıtalar diyor. Bu iyileştirdiği kıtalarda kendi kıtaları da dahil mi ondan emin değilim. Ee, yani bence kendi kıtalarında dahil ediyor diye düşünüyorum. Çünkü e, iyileştirdiği kıtalar diye kastı hem etraftaki kıtalarına, yani o etraftaki kıtayı iyileştirebiliyor, hem de kendi iyileştirdiği için kendi kıtalarına bence dahil oluyor diye düşünüyorum burada. Yani yüzde otuz arttırmış hasar. yüzde elli de sağlık var. E, muazzam bir gene artış. Yani ilk skill zaten güzeldi, güçlüydü. Burada iyice güçlenmiş oluyor. E, yani burada sadece dışarıdaki kıtaları dahil etse bile çok önemli değil. E, hala güçlü bir komutan arkadaşlar. Yani muazzam bir dengeli bir komutan. E, saldırısı ve savunma yönü çok kuvvetli. Mesela Konstantin'de <clears throat> defansif yönü çok kuvvetliydi. E, Zenobia'da çok dengeli. Hem defans hem atağı. O yüzden kuvvetli arkadaşlar. Gelelim atlıya. Atlı'da aslında garnizon komutanı yok arkadaşlar. Hani garnizon komutanı atlıda var mı derseniz, yani, e, epik komutanlarında falan var da. Pelagius falan işte konulabiliyor ama e, normalde yok ama kullanılabilir olan komutanı söyleyeceğim ben size. Yani bütün atlı komutanları önünüze koysanız hangisi iyi savunabilir, en iyi hangisi savunabilir derseniz de direktmen sorunun cevabı Selahattin arkadaşlar. Hemen inelim Selahattin'e. Ben de açık olması lazımdı. Evet.
Selahaddin. Neden Selahaddin? Selahaddin'in bir e, statı arkadaşlar. yirmi savunma, yirmi saldırı veren bir stat var burada. İlk skill'i zaten e, hasar veriyor, intikal hızı azaltıyor, bu iyileştirme etkisi azaltıyor falan. yüzde kırk. O yönleri güzel. E, asıl olayı da şurada başlıyor. Burada arkadaşlar alınan beceri hasar düşüşü yüzde otuz, alınan karşı saldırı hasar düşüşü yüzde yirmi. Ya burada beceri hasarını yüzde otuz kırması güzel bir olay. Yani şurada zaten top saldırı için önemli. Yani şu iki gördüğünüz iki skill sayesinde e, savunma yapabiliyor. Peki Selahaddin nasıl savunma yapacak? Şöyle bir şey. Selahaddin Takeda koyduğunuz zaman Selahaddin Takeda binayı e, savunabiliyor arkadaşlar. Yani en iyi savunabilen atlılar diyebilirim ben. Şu anda onlardan iyi savunan atlı yok binaları. Yani daha e, ileride gelir mi bilmiyorum. Çünkü garnizona hani mantıken düşündüğümüzde garnizon atlı komutanı da çok mantıklı gelmiyor insanlar. Çünkü hani atlı her zaman tarih boyunca saldırılarda kullanmıştır. Savunmada, e, kale savunmasında atlı e, kullanmak, okçu kullanılır, piyade kullanılır misal. E, saldıran taraf ama e, açık alan savaşlarında falan çok atlılar kullanmıştır falan. Bunları düşündüğümüz zaman e, yani mantıklı olan onlara garnizon getirmemek ki oyunda herhalde bu yönden gidiyor. Yani garnizon getirmiyor atlıya. Ama dediğim gibi yani şu anda en iyi kullanabileceğiniz komutan Selahaddin burada arkadaşlar. En iyi savunma. Çünkü Selahaddin'in bir de destek özelliği var. Destek özelliği de biliyorsunuz ki çok hızlı skill atmanıza falan sağlıyor. Güzel e, beceri artı şeyleri falan var. Beceri hasarını az yeme var. Beceri hasarını zaten burada az yiyorsunuz. Bir de e, yetenek ağacından da ekstra alarak bayağı yükseltiyorsunuz. Yani neredeyse beceri hasarını çok az yiyorsunuz Selahaddin'le. Zaten savunması yüksek. Ar- arkasına bir de Takeda koyduğunuz zaman ayrıyetten bir saldırı ve savunma kazanıyor. O sayede çok rahat savunabiliyor. Biz mesela Osiris maçlarımızda Selahaddin Takeda ile e, savaş mabedini savunabiliyorduk. Yani orayı koyuyorduk Selahaddin Takeda'mızı. O, o zaman savunabiliyorduk mesela. Full olmadığı halde Selahaddin. Ama yani bir garnizon komutan diyemeyeceğim ama en iyi seçenek, bu arada seçenekler arasında en iyi seçeceğimiz seçenek kesinlikle ve kesinlikle Selahaddin. Zaten diğer komutanları uymuyor arkadaşlar. Yani Atilla uymaz. Maurya, William bunlar hep açık alanlarda etkili. Cengiz, e, aynı şekilde Chao, Inamoto. Bunların hepsi açık alanda etkili komutanlar. Onun için Selahaddin arkadaşlar. Ama atlı da dediğim gibi şu anlık bir garnizon komutanı yok. Peki ben atlı oynuyorum, ben garnizona ne koyayım derseniz de yani buradaki piyade komutanlarından veya işte e, okçu komutanlarından yapabilirsiniz. Şu anda zaten e, artı e, lider komutanlar var. Şu anda Yi Sun-shin, Theodora e, ve Wu Zetian gibi lider komutanlar var. Bunları kasıp koyabilirsiniz kendi garnizonunuza. Artık T beş oldum ben, yetmiş seksen M'lere geldim diyorsanız, e, atlı oynuyorsanız ve atlı ordunuz ağırlıklıysa bu şekilde lider komutanlar kasabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Theodora Gayet güzel. Mesela Theodora her her yere gidiyor. Piyade arkasına gidiyor, atlı arkasına gidiyor. Mesela Artemis Theodora yapabilirsiniz. İşte Martel Theodora, Konstantin Theodora. Yani Theodora resmen herkes de kullanılabiliyor defansta. O yüzden onları falan yapıp destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videoyu artık sonlandırıyorum. Ee, herkese böyle açıkladık. Gene aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplarım. Gene videomuzu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.